Evet. Bugün kış mevsimi için uygun fiyatlı on parfümden bahsedeceğim. Başlayalım. Daha önce de bahsetmiştim bundan. Bentley For Men Intense. Bu parfüm alkolik, viski notası içeren, deri içeren, oldukça maskülen, oldukça güçlü ve fiyatından oldukça kaliteli kokan bir parfüm. O yüzden kesinlikle öneririm. Bir diğer parfümümüz ise Costume National Homme Eau de Parfum veya Parfum. Ama Parfum tabii ki daha pahalı olduğu için, hatta bir altı yüz lira yedi yüz lira daha pahalı olur. Ee, Costume National Homme Eau de Parfum tercih ederim. Bakın, şunu da söyleyeyim, ben size on tane parfüm vereceğim. Şu an Costume National Homme Eau de Parfum'u siz üç bin liraya da alabilirsiniz. Ama mesela bir hafta önce gratiste bin beş yüz liraydı. Yani alırken buna da dikkat edin. Çok uyguna bulunabiliyor. üç numarada ve birazcık şeyden bahsedeyim. Costume National Homme Eau de Parfum'dan bahsedeyim. Çok maskülen baharatlı bir parfüm. Ee, ben bunu kullandım birkaç gün ve bana göre biraz iddialı olacak ama Bulgari Man in Black'ten daha başarılı bir parfüm. üç numarada Halloween Man X var. Halloween Man X özellikle yabancıların çok övdüğü bir parfüm. E tabi ben de onlardan görüp denedim Sevil'de. Kahve notası içeren tatlı bir parfüm arıyorsanız, kahve notasını seviyorsanız Halloween Man X'e bir şans verin. dört numarada bir klon var. Bu klonun adı da Maison Alhambra'dan The Tux. Adı üzerinde anlayacağınız gibi e, Tuxedo'nun klonu. Tuxedo, Yves Saint Laurent Tuxedo çok e, sofistike, resmi kıyafet isteyen, evet performansı mükemmel değil ama çok kaliteli bir parfüm ve The Tux da birçok kişiye göre hani tarihin en iyi klonu olarak kabul ediliyor. O yüzden Maison Alhambra The Tux'ı da buraya koymak zorundayım. Numara beşe Afnan Supremacy Not Only Intense'i koyarım. Diyeceksiniz ki ne alaka, bu Nishane Hacivat da Creed Aventus kırması değil miydi? Aynen öyle, o ikisinin kırmasıydı ama o kadar güçlü bir parfüm ki, o kadar yoğun bir parfüm ki soğuk havalarda bile sıkabilirsiniz. Yani signature scent worthy bir parfüm. Öyle söyleyeyim. Ee, Afnan Supremacy Not Only Intense. Numara altıda Lattafa Khamrah. Nasıl okunuyorsa Khamrah. Bu parfüm ee, şeyin Kilian Angels Share'ın klonu olarak bilindi ve hani şişesi de çok benziyor ama alakaları yok. Bambaşka bir parfüm. Şöyle söyleyeyim, çok kaliteli bir parfüm. Çok kaliteli bir parfüm. Ama benim zevkime hiç uygun değil. Ya ben bunun on mililitre dekantını aldım. Ben bu parfümü bir mililitre falan kullanabildim. Çok güçlü, çok tatlı bir parfüm. Unisex bir parfüm. Çok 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 tatlı parfüm seviyorsanız bunu alın ve Angels Share'den çok farklı bir parfüm. Numara yedide yine Lattafa'dan Lattafa Asad var. Sauvage Elixir klonu. Sauvage Elixir kadar güçlü değil ama kalite bakımından da Sauvage Elixir'le ee, yarışabilecek bir parfüm. Öyle söyleyeyim. Lattafa Asad. Ve bence performansının Sauvage Elixir'den daha düşük olması çok iyi bir şey. Çünkü Sauvage Elixir bazen rahatsız edici bir güçlülükte oluyor. Lattafa Asad'ı herkese öneririm. Numara sekizde evet ee, Joop Homme Le Parfum. Bakın ilk versiyonu değil. Herkesin bildiği şişe değil. Joop Homme Le Parfum. Bu parfüm Joop'un, o klasik Joop'un çok daha kaliteleştirilmiş bir hali. Klasik Joop çok kalitesiz bir parfüm. Asla önermem. Ama bu parfüm onun çok daha kaliteli hali ve birazcık nostalji seven, birazcık geçmişte bu parfümü kullanmak isteyen ve hala arayan ama çok ekşi gelenler için biçilmiş kaftan, öyle söyleyebilirim. Ve yine performansı bu listedeki The Tux hariç hepsi gibi mükemmel. Ve numara dokuzda Armaf Club de Nuit Untold var. Bu da bildiğiniz üzere Baccarat Rouge klonu. Baccarat Rouge e, tabii çok niş parfümlerin kralı bence. Bir numara. Aventus'tan önde, önce gelir çünkü unisex bir parfüm. Untold'da Baccarat Rouge'daki transparanlığı yakalamaya çalışmış. Zara klonlarından, Zara klonlarında e, inanılmaz tatlı, tamamen feminen hale gelmişti. Ama Armaf bunu daha unisex halde o transparanlığı yakalayarak sağlamış. Tabii ki birebir yakalamamış, fark var ama oldukça iyi bir parfüm olmuş. Ben beğeniyorum. Ve on numarada da Lalique Encre Noire Extreme. Bu parfümü kör alış yapmayın. Hele Extreme versiyonu haricindekileri, haricindekini hiç kör alış yapmayın. Sportu da yapmayın. Normalini de yapmayın. Ya bu parfümü size anlatmak istiyorum ama bu parfümü de açıkçası anlatamıyorum. Çok farklı bir parfüm. Yani ya bu parfümün dekantını alabilirsiniz. Güvendiğiniz dekant satıcılarından. Öyle söyleyeyim. Ee, Yani bu listedeki parfümlerde önemli olan şey bunları fiyat olarak bulabilmeniz. Dediğim gibi yani bin beş yüz liraya alabileceğiniz Costume National Homme Eau de Parfum'u Beymen'den üç bin iki yüz liraya da alabilirsiniz. Öyle bir liste yani. Dikkat edin, araştırın, gözünüzde kestirin ve uygun fiyat yakaladığınızda. Çünkü bunlar Chanel gibi marka olmadığı için, Dior gibi marka olmadığı için ansızın şak diye indirime girebilir. Bazı designer markalar da tabii ki indirime girebiliyor. Örneğin mesela Armani. Armani bu Black Friday olayında inanılmaz indirime girdi. yüzde elli indirimler girdi. Bana bir sürü mesaj geldi. İşte iki yüz mililitresi üç bin lira, üç bin beş yüz lira alınır mı, alınır mı? Yani tabii ki Acqua di Gio'yu hepimiz çok seviyoruz ama yaygın bir koku. Veya Stronger With You'dan nefret ettiğimi biliyorsunuz. Nefret etmiyorum. Güzel koku ama çok yaygın. Türkiye'de özellikle. Niyeyse bir Stronger With You aşkı var. Bu parfümleri denemeniz zor. Yani denemeden almayı asla teşvik etmiyorum ama denemeden alınırsa çok da üzeceğini düşünmüyorum.